Bu videoda veri ekleme işlemini gerçekleştireceğiz. Veri ekleme işlemi için post metodunu kullanacağız. O yüzden app nokta post diyorum. Post metodunu da U R L olarak slash A P I vereceğim. Postman'de buradaki metodu değiştirdiğimizde U R L aynı kalsa bile get'le çalışacaktır. O yüzden post içinde slash A P I diyorum. Daha sonra tabi res ve pardon req ve res parametresiyle callback fonksiyonu üretiyoruz. Burada yüklenecek olan veriye ihtiyacımız var. Bu veriyi const kitap diyerek kitap sabitine aktaracağım. Veriye de gelen isteğin body'si olarak erişeceğiz. Gelen isteğin verisini req nokta body diyerek kitap sabitine aktardık. Ekleme işlemine geçebiliriz. Ekleme işlemi için veri tabanı olarak kullandığımız değişken yani D B'miz nokta collection, koleksiyonumuz kitaplar koleksiyonu, ardından da ekleme fonksiyonu insert one. Bir tane kitap ekleyeceğimiz için insert one diyorum. Insert one içerisine kitap sabitini alacak. Daha sonra başarılıysa işlemimiz then çalışacak. Sonuç parametresiyle bir fonksiyon yazıyorum. Sonuç parametresini alacak. Kullanıcıya da sonucu gösterelim. Sonucumuz burada eklenen veri olacak. Res nokta status diyorum. Veri ekleme için iki yüz bir kodunu kullanıyorum. JSON olarak da sonucu yazdıracağım. Hatalı bir işlem yaptığımızda catch metodumuz çalışacak. E R R parametresiyle birlikte fonksiyonumu çalıştırıyorum. Res nokta status beş yüz diyeceğim yine. Hata kodunu vereceğim. JSON diyorum. JSON bir veri oluşturacağım. Burada hata diyeceğiz. Veri eklenemedi. Veri eklemek için insert one'ı kullanıyoruz. Tabi burada req nokta body'miz JSON tipinde olması lazım. Uygulamamızın JSON tipinde verileri kullanabilmek için bir middleware'e ihtiyacımız var. Ara bir katman yazılımına. Diyeceğiz ki express nokta json ile sen JSON verileri kullan. App uygulamasını tanımladıktan hemen sonra geliyorum app nokta use diyorum. Use'la middleware kullanacağımı söylüyorum.
Middleware için express nokta json dememiz yeterli olacak. JSON verilerini artık kullanabileceğiz. O zaman Postman'de post işlemini yapalım. U R L'imiz localhost üç bin slash A P I'di. Req nokta body'yi kullanıyorduk. Body'nin içerisinden raw'ı seçtim. Raw'dan da JSON veri tipini göndereceğimi söylüyorum. Evet, şöyle indireyim sonuç ekranını. Burada bir JSON veri tipi oluşturmamız lazım. Süslü parantezi açıyorum. Kitap ad parametresi karşısına uygulama kitap diyorum. Bir virgülle yazar ad diyorum. Zaman yazar diyelim. Z olsun başlangıcı. Sayfa bilgisi, sayfa bilgisi string değil integer olacak. O yüzden direkt şöyle beş yüz yazıyorum. Türlerimiz olsun. Türlerimiz dizi olacak. Köşeli parantezlerle dizileri belirtelim. Tür dört, tür beş, tür altı diyorum. Ve puanımız olsun. Puan içinde dokuz diyeceğim. Yine sayı olacak. Send işleminden sonra işlem gerçekleşti bilgisi bize dönüyor. Acknowledge true gelmiş durumda. Inserted I D'mizde eklenen I D oluyor. Biz get işlemini yaptığımızda verilerimiz burada gördüğünüz gibi geldi.